Evet sevgili gençler, geldik Türk İnkılabı'na, yani Atatürk dönemindeki ilkeleri geçtik ve geldik inkılaplara. Öncelikle inkılap kelimesi neydi? Yenilik demekti. Hatırlarsanız en son inkılapçılıkta da zaten bahsetmiştik. Bir şeyin yerine, bir kurumun yerine herhangi bir yeni bir şeyin gelmesiydi. Şimdi Türk İnkılabı'na, Atatürk inkılaplarına baktığımızda hani yeni devletin temelleri aslında bu inkılaplar çevresinde atılmaya başlanmıştır. Dolayısıyla her alanda radikal değişim ve dönüşümlerin olduğu bu dönemler, yani Türk İnkılabı'nın incelendiği bu dönemler Y K S'de de son derece önemlidir. Şimdi baktığımızda ilk olarak siyasi alanda yapılan inkılaplar karşımıza çıkmakta. Şimdi siyasi alanda ilk olarak ne yapıldı? Saltanatın kaldırılması. Gençler, saltanat e, biliyorsunuz cumhuriyetçilik yönetimine ters, milli egemenliğe aykırı bir olay ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin egemenliği halka vermesi dolayısıyla saltanatın da anlamını yitirmesine neden oluyor. Şimdi bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide kalktı saltanat ve saltanatın kaldırılmasıyla beraber çift başlılık da son bulmuş oldu. Yani İstanbul hükümeti ve Ankara hükümeti gibi iki tane ayrı olay yok. Birisi monarşi, e, padişahlık, diğeri işte millet sistemi diye bir şey e, kalmıyor. Peki saltanatın kaldırılmasında etkili olan gelişme neydi hatırlarsanız? Osmanlı hükümetinin vatanın işgal edilmesine karşı sessiz kalması, bağımsızlık isteklerini dikkate almamasıydı. Dolayısıyla Lozan Konferansı'na giderken T B M M ve İstanbul hükümetinin birlikte davet etmeleri bu noktada etkili oluyor ve ikilikler çıkmasın diye de o dönemde saltanat kaldırılıyor. Peki saltanatın kaldırılması sonucunda ne oluyor değerli gençler? Osmanlı Devleti artık hukuken tamamıyla sona ermiş oluyor. Laik devlet yolunda da ilk adım atılmış oluyor saltanatın kaldırılmasıyla beraber. Ve e, dolayısıyla İtilaf devletlerinin Lozan'da ikilik çıkarma planlarını da ne yapmış oluyor? Sonuçsuz bırakıyor saltanatın kaldırılması. Saltanatın kaldırılmasıyla beraber Tevfik Paşa başkanlığındaki Osmanlı hükümeti de artık ne oluyor gençler? Görevi bırakıyor. Dolayısıyla biz buradan neyi çıkarıyoruz? Demek ki Osmanlı'daki son hükümet kimmiş değerli gençler? Tevfik Paşa hükümetiymiş. Ve saltanat kaldırılınca artık yapılacak inkılapların önündeki engeller de aşılmış oluyor. Çünkü artık bir padişahlık yönetimi, bir monarşi yönetimi olmuyor. Siyasi alanda yapılan bir diğer inkılap ise Ankara'nın başkent olmasıdır. Hatırlarsanız zaten E, T B M M'nin yer olarak seçtiği alan e, kendisine Ankara'ydı. T B M M yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'yı merkez seçmişti. Bunun sebebi Ankara'nın güvenli olmuş olmasıydı. E, nitekim bu olay doğru da çıktı. Çünkü e, en sonki Meclis-i Mebusan İng-, e, İngilizler tarafından basılmıştı. Ve İtilaf Devletleri e, Kurtuluş Savaşı neticesinde altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'u boşaltınca başkent neresi olacak konusu gündeme geliyor. Ve o dönemin Dışişleri Bakanı İsmet Paşa, İsmet İnönü ve bazı milletvekilleri Ankara'nın başkent olması ile ilgili T B M M'ye bir öneri sunuyorlar, yasa teklifi sunuyorlar. Ve dolayısıyla ülkenin yeni başkenti de, yeni Türk Devleti'nin başkenti de Ankara olmuş oluyor. Zaten bunda da dediğim gibi Ankara'nın oldukça güvenli bir yer olması da oldukça etkilidir. Bir diğer gelişme siyasi e, inkılap olarak Cumhuriyet'in ilanı. Şimdi bu dönemde bir hükümet bunalımı çıkıyor değerli gençler. Ve e, Bakanlar Kurulu Başkanı Ali Fethi Okyar yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte görevinden istifa ediyor. Şimdi e, anayasaya baktığımızda bakanlar tek tek meclis tarafından oy çokluğuyla seçilmesi lazım. Fakat meclis içinde de siyasi e, bölünmeler var. Biliyorsunuz çok partili hayat yok henüz bu dönemde. Siyasi bölünmüşlükler var. Ve hiçbir aday bakanlık için gerekli so- e, çoğunluğu sağlayamıyor. Ve bu da o dönemde hükümet bunalımına, diğer adıyla Ekim bunalımına sebep oluyor. Mustafa Kemal Atatürk de e, bu sorunlara çözüm bulmak için arkadaşlarıyla yaptığı görüşmede artık diyor ki yeni devletin adı konsun. Doğmamış çocuğun adı konulacak. Ne bu ad? Cumhuriyet. Yaptığı görüşmede Cumhuriyet'in ilanına karar veriyor. Peki Cumhuriyet'in ilanıyla beraber ne oluyor? Hangi sonuçlar ortaya çıkıyor? Yeni Türk Devleti'nin adı artık konuluyor. Artık adsız değil. Devlet başkanlığı sorunu çözülmüş oluyor. Dolayısıyla artık bir hükümet bunalımının da ortaya çıkması mümkün olmuyor. Yürütme gücü artık meclisten alınıyor ve hükümete veriliyor. Önceden yasama ve yürütme her ikisi de meclisteydi, hatırlayın. Kararlar hızlı bir şekilde alınabilsin diye. Artık yürütme meclisten alınıyor. Kabine sistemine geçiliyor. Yani meclis hükümeti sistemi vardı. Oy çokluğu ile meclis başkanı seçiliyordu. Artık ne oluyor?
E, bunun yerine kabine sistemi geliyor. Başbakanı Cumhurbaşkanı atayacak. Başbakan da bakanları Cumhurbaşkanı'nın onayıyla belirleyecek. Yani Cumhurbaşkanı başbakanı atar, e, başbakan da bakanları atar, atama yapar. Bu şekilde bir sistem, bu kabine sistemidir. Oldukça da demokratik bir sistemdir. Ve Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı, ilk Cumhurbaşkanı, İsmet Paşa, İsmet İnönü ilk başbakan ve Fethi Okyar ise T B M M Başkanı oluyor bu dönemde. Ee, diğer taraftan baktığımızda halifeliğin kaldırılması. Gençler, halifeliğin kaldırılması da yine aynı şekilde siyasi bir e, inkılaptır. Çünkü biliyorsunuz saltanatın kaldırılmasıyla beraber tamam padişah e, artık ortada kalmadı ama e, padişahın bir ayağı da halifelikti biliyorsunuz ki. Ve bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide halifelik saltanattan ayrıldı. E, Sultan Vahdettin ülkeyi terk etti. Fakat T B M M tarafından Abdülmecit Efendi, yine Osmanlı soyundan gelen Abdülmecit Efendi e, halife seçiliyor. <clears throat> Peki halifeliğin kaldırılmasında e, Abdülmecit Efendi'nin saltanatın geri gelmesini isteyenleri kışkırtması. Şimdi Abdülmecit Efendi saltanatın e, geri gelmesini istiyor ve kendi taraftarlarını da kışkırtıyor. İnkılapların yapılabilmesi için halifeliğin kaldırılmasının zorunlu hale gelmesi. Çünkü inkılaplar önünde ciddi bir engel teşkil ediyordu halifelik. E, laik devlet düzeni oluşturulmak isteniyor diğer taraftan. Ve aynı şekilde Ankara'daki T B M M otoritesine de gölge düşürüyor halifelik. E bundan kaynaklı e, halifelik ne alıyor? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırılıyor değerli gençler. Halifeliğin kaldırılmasıyla beraber inkılapların önündeki en büyük engel de ortadan kalkmış oluyor. Ümmetçi devlet anlayışından milletçi devlet anlayışına geçildiği için aynı zamanda halifeliğin kaldırılması milliyetçilik ilkesiyle de bağdaşır gençler. Bakın bunu e, genelde çoğu kişi akıl edemez yani bu kısmını. Halifeliğin kaldırılmasının milliyetçilikle ne etkisi var gibi hani, e, düşünebilirsiniz. Dediğim gibi ümmetçi devlet anlayışından milletçi devlet anlayışına geçildiği için milliyetçilikle de alakalıdır bu durum. Ee, yine Türk kadınlarına siyasi hakların verilmesi de aynı şekilde nedir? Ee, siyasi bir inkılaptır. Erkan-ı Harbiye Vekaletinin yani Savaş Bakanlığı'nın kaldırılması. Erkan-ı Harbiye Bakanlığı ne? Savaş Bakanlığı. E şimdi Savaş Bakanlığı'nın yönetimde ne işi var değil mi? Bu kaldırılıyor, yerine Milli Savunma Bakanlığı kuruluyor ve Genelkurmay Başkanlığı oluşturuluyor.
Ve bununla beraber ordu mensuplarına siyaset yapma yasağı getiriliyor. Yani ordu siyasetten ayrılıyor. O zaman Erkan-ı Harbiye Bakanlığı'nın olması ordunun siyasete karışması anlamına geliyormuş. Bundan dolayı da dediğim gibi Erkan-ı Harbiye'nin kaldırılması yine siyasi bir inkılap olarak nitelendiriliyor. Şeriye ve Evkaf Vekaletinin kaldırılması. Gençler, bu Şeriye ve Evkaf Din İşleri Bakanlığı. Ee, şimdi bunun yerine ne geliyor? Diyanet İşleri Bakanlığı geliyor. Evkaf Vekaleti yerine ise Vakıflar Genel Müdürlüğü geliyor. Ee, şimdi baktığımızda Evkaf Vekaletinin denetiminde olan vakıf eserlerinin yönetimi Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devrediliyor. Yani Şeriye Bakanlığı'nın yerine de Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluyor. Gençler, Tevhid-i Tedrisat Kanunu bu biraz daha eğitim alanında yapılan inkılaplarla alakalı ama e, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içindeki bütün azınlık okulları ve yabancı okulların devlet denetimi altına alınması. Yani hepsi devletin kontrolü altına alınıyor. E, dolayısıyla hani yine e, bu alanda alabileceğimiz inkılaptır. Ama daha çok biz bunu nerede bahsedeceğiz? Eğitim alanında yapılan inkılaplarda bahsedeceğiz. Gelelim hukuk alanındaki gelişmelere. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ilk olarak. Şimdi T B M M bin dokuz yüz yirmi birde hatırlarsanız Teşkilat-ı Esasiye adıyla ilk anayasayı hazırlamıştı. Fakat yirmi bir Anayasası savaş yıllarında hazırlandı. Dolayısıyla e, ayrıntılı bir hukuk değildi, hukuk metni değildi. Bundan dolayı savaş sonrası ilk icraatlerden biri de ne olmuştur? yirmi dört Anayasası'nın yürürlüğe girmesi olmuştur hukuk alanında. Şimdi yirmi dört Anayasası'na baktığımızda değerli gençler, Türkiye Devleti cumhuriyetçi, milliyetçi, hakçı, devletçi, laik, inkılapçıdır. Devletin dili Türkçedir ve başkenti de Ankara'dır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir anlayışı kesinlikle söz konusu. Millet egemenliğinden bahsediyor. T B M M milleti temsil eder. Meclis milleti temsil ediyor adı üstünde. Millet adına egemenlik hakkını yalnızca T B M M kullanıyor. Yasama ve yürütme gücü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde belirir, onda toplanır. Meclis yasama yetkisini kendi de kullanır. Yani meclis neyi kullanıyor? Yasama yetkisini kullanıyor. Kabine yetkisinden, kabineden sonra zaten yürütmede nereye gelmişti? Bakanlar Kurulu'na gelmişti. Şimdi e, yirmi bir Anayasası ve yirmi dört Anayasası'nın farklarına baktığımızda mesela yirmi bir Anayasası'nda iki yılda bir seçimler yapılıyordu. bin dokuz yüz yirmi birde. Neden? Çünkü e, gelişmelerin hızlıca e, olması, hızlıca yürütülmesi lazımdı. Çünkü savaş vardı. yirmi dört Anayasası'nda seçimler dört yılda bir olmaya başladı. E, ve Cumhurbaşkanı seçimi oldu artık bin dokuz yüz yirmi dörtte. Çünkü Cumhuriyet artık ilan edilmişti. Ama bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda henüz Cumhuriyet yoktu. E, bin dokuz yüz yirmi birde Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi tarafından idare edilir ve hükümeti T B M M hükümeti adını alır.
e, diyordu. E, bin dokuz yüz yirmi dörtte devletin yönetim biçimi Cumhuriyet, dini İslam, dili Türkçedir, devletin başkenti Ankara'dır diye hükümler geldi. Yani baktığımızda dediğim gibi çeşitli değişiklikler söz konusudur yirmi dört Anayasası'nda. Türk Medeni Kanunu'na baktığımızda halkın ihtiyaçlarına göre düzenlenmiş bir e, kanundur. Milli bir karakter kazanmıştır. E, neden milli bir karakter kazandığından bahsediyoruz? Çünkü bu kanun İsviçre Medeni Kanunu örnek alınarak hazırlanmıştır. Dolayısıyla evet bu kanun örnek alınmıştır ama e, Türklerin gelişimine göre, e, Türklerin yaşayış tarzına göre şekillenmiştir. Bundan dolayı milli bir karakter kazanıyor Türk Medeni Kanunu. Bundan dolayı milliyetçiliğe de giriyor demiştik zaten. Peki Türk Medeni Kanunu neye yerine geldi? Osmanlı'daki aile hukuku olan Mecelle Kanunu'nun yerine geldi. Mecelle şer'i hükümlere dayanan bir kanundu. Medeni kanunda bu şer'i hükümler kaldırılmıştır. Dolayısıyla ülkede artık hukuk birliği sağlanmıştır. Çünkü eskiden Osmanlı döneminde hukuk alanında birçok başlılık vardı. Bu çok başlılığın yerini artık tek başlılık almıştır. Sosyoekonomik alanda kadın erkek eşitliği sağlanıyor. Dediğim gibi evlenme, boşanma ve mirasta eşitlik, aynı zamanda şahitlikte eşitlik gelmiştir. Yani kız ve erkek çocuklar arasında miras paylaşımında normalde eşitsizlikler söz konusuydu. Din ve mezheplere ait uygulamalar da ortadan kaldırılıyor ve şurası çok önemli gençler. Patrikhaneden bahsetmiştim daha önce. Bu patrikhane ve konsoloslukların artık mahkeme kurma yetkisine de son veriliyor. Yani aile hukukuyla ilgili kısımlarına da son veriliyor. Ve sadece diyorlar ki patrikhanenin yetkisi, tek yetkisi dini yetkisidir. Ne siyasi yetkisi olacak ne de mahkeme kurma yetkisi olacak. Medeni kanunla beraber bu da kaldırılmıştır diyoruz. Medeni kanun yanında bu dönemde başka kanunlar da alınıyor değerli gençler. Tabii bunlar e, Türklerin kendisine göre şekillendiriliyor. İşte bin dokuz yüz yirmi altıda İtalya'dan Ceza Kanunu, İsviçre'den Ticaret Kanunu, Almanya'dan Ceza Mahkemeleri, Deniz Ticaret Kanunu, yine İsviçre'den İcra İflas Kanunu diye çeşitli kanunlar alınıp ülkemizde uygulanmaya başlanmıştır. Ama dediğim gibi bunlar e, hani kendimize göre uyarlanıp Türk milletinin yaşayışına göre uygulanmıştır diyoruz. Gelelim eğitim ve kültür alanındaki inkılaplara. Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Gençler, Tevhid-i Tedrisat neydi? Türk eğitim ve öğretim kurumlarının, kiliselerin, konsoloslukların, tarikatların idaresinden alınıp artık tamamıyla devlete bağlanmasını içeren bir kanundur Tevhid-i Tedrisat. Amacı eğitim öğretimde birliktir. Şimdi anladınız mı neden e, Tevhid-i Tedrisat'ın Aynı zamanda e, laiklikle alakalı olduğunu, çünkü din yetkileri alınıyor üzerinden, bundan dolayı laiklikle alakalı. Din kurumlarının etkisi çıkıyor buradan. E, şimdi Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile birlik beraberlik sağlanıyor okullarda. Bununla beraber bütün azınlık okulları ve yabancı okullar devlet denetimine alınıyor. Milli Eğitim Bakanlığı bilimsel ve mesleki eğitim ihtiyacına cevap verecek şekilde yapılandırılıyor ve eğitim artık milli çağdaş bir nitelik kazanıyor. Şimdi bununla beraber medreselere de el koyuluyor ve on bir Mart'ta da medreseler kapatılıyor. Yani Tevhid-i Tedrisat Kanunu üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte ilan ediliyor. on bir Mart'ta ise medreseler kapatılıyor Tevhid-i Tedrisat Kanunu'na dayanarak. Diğer eğitimle ilgili inkılap ise yeni Türk harflerinin kabulüdür. Ee, şimdi bu yeni Türk harflerinin kabulü e, baktığımızda yirmi yedi yılından beri yüksek okullarda fizik, kimya, matematik gibi dersler zaten Latin harflerine göre okutuluyor. Daha sonra posta pullarında Latin harfleri çıkarılmaya başlanıyor ve dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi sekizde ise Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk İstanbul Sarayburnu'nda yeni Türk alfabesini halka tanıtıyor. Şimdi milliyetçilikle alakalıdır yeni Türk alfabesi ya da inkılapçılıkla alakalıdır. Neden milliyetçilik diyeceksiniz? Hocam bu Latin alfabesi. Şöyle ki Latin alfabesini de kendi dilimize uygun şekilde yapılandırıyoruz. Mesela Latin alfabesinde X var, Q var, W var. Türk alfabesinde var mı? Bunlar yok. Ya da Türk alfabesinde yumuşak G varken Latin alfabesinde biz bunu görüyor muyuz? Hayır. Dolayısıyla tamamıyla kendi dil yapımıza uygun bir şekilde yönlendirmişiz bu alfabeyi. Ee, ve bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde T B M M yeni Türk harflerinin kabulü ve tatbiki hakkında kanunu artık kabul ediyor. Maddelerine baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti dahilinde bütün eğitim ve bilim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Yeni Türk harflerinin kabulüyle baktığımızda e, Batı dünyasıyla yakınlaşma oluyor artık. Daha e, önemli bir adım atılıyor yakınlaşma konusunda. Çağdaşlaşmada önemli bir engel olan yazı sorunu artık çözülüyor. Okuma yazma oranı artıyor. Kitap sayısında artış oluyor. Bilim ve teknolojide artış oluyor. Hocam neden Arap alfabesi kullanılmaya devam edilmiyor? Çünkü değerli gençler, eskiden Arap alfabesi kullanılıyordu. Arap alfabesi kullanılıp ne konuşuluyordu? Türkçe konuşuluyordu. İşte Arap alfabesi yazıp Türkçe konuşunca, okuyunca bu olay artık işleri sarpa sardırıyordu. Çünkü okuma yazma oranı oldukça düşük ve zordu. Bu arada kaldırılan şey de Arapça değil, Arap alfabesidir gençler. Sadece Arap harfleri kullanılıyordu. Bunun yerine Türk diline daha uygun olan Latin harfleri kabul edilmiştir. Bu da halka yeni Türk alfabesini tanıtan e, fotoğraftır. Bakınız.
Yani gül yazıyor şurada. Güya işte gül, gel, kel. Hepsi aynı yazıyor farkındaysanız Arap harfleriyle yazıldığında. Bu da okumayı oldukça zorlaştırıyordu. Bunun yerine Latin alfabesi kabul edildi. Millet mekteplerinin açılması gençler, bu da e, Latin alfabesinin tanıtılması amacıyla, okul yazar oranını yükseltmek amacıyla halka yeni harfleri öğretmek için kurulmuş olan e, mekteplerdir. Millet mekteplerinde Atatürk burada buraya bizzat katılarak baş öğretmen unvanını almıştır. Yani baş öğretmen unvanı millet mekteplerinde alıyor. Çünkü burada halka kendisi birebir bizzat okuma yazma e, öğretiyor. Böylelikle okur yazar oranında da büyük bir artış meydana gelmiş oluyor. Ee, yine baktığımızda üniversite reformu. Gençler, üniversite reformu için İsviçreli Profesör Albert Malche e, bir reform tasarısı hazırlıyor ve İstanbul'a davet ediliyor. Ve Malche'nin raporu sonucunda Darülfünun ile ona bağlı kurumlar kapatılıp yerine İstanbul Üniversitesi kuruluyor. Bununla beraber Ankara'da Musiki Muallim Mektebi, Gazi Eğitim Enstitüsü, Yüksek Ziraat Enstitüsü ve Dil Tarih Coğrafya Fakülteleri de yine Molche'nin raporuna bakılarak yapılıyor diyoruz. Türk Tarih Kurumu, gençler e, Türk tarihinin daha bilimsel metotlarla incelenmesini sağlamak için öncelikle bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti kuruluyor. Sonrasında e, Ankara'da Türk tarihi konusunda uzmanlaşmış bilim insanlarının katıldığı birinci Türk Tarih Kongresi toplanıyor. Türk Tarih Kurumu'nun süreli araştırma yayına da Belleten deniyor. Bu ad Atatürk tarafından verilmiştir ve Belleten dergisi hala vardır. Süreli bir yayındır değerli gençler. Peki Türk Tarih Kurumu niye açtırılıyor? Atatürk tarafından bizzat açtırılan bir kurum olmuş. Çünkü diyorlar, diyor ki Mustafa Kemal Atatürk, Türk tarihi sadece Osmanlı tarihinden ibaret değildir. Bunun daha öncesi, daha geçmişi vardır. İlk Türk devletleri, Göktürkler, Hunları vardır, Selçuklusu vardır. Dolayısıyla e, gelecek nesiller Türk tarihini daha ciddi, anlamlı, ayrıntılı bir şekilde öğrensin diye Türk Tarih Kurumu'nu açtırıyor. Kesinlikle hangi ilkeyle alakalıdır değerli gençler? Milliyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Türk Dil Kurumu'nun açılması yine aynı şekilde Atatürk'ün talimatıyla açılıyor. Ee, bin dokuz yüz otuz ikide Türk Dili Tetkik Cemiyeti adı altında kuruluyor. Daha sonra Türk Dil Kurumu'nu alıyor. Peki bu kurumun görevleri nedir? Türkçenin zenginliğini ortaya çıkarmak, yazı diliyle konuşma dili arasındaki açıkları kapatmak, artık çağdaş uygarlık, bilim ve tekniğe uyum gösterecek değişiklikler yapmak, Türkçenin bilim dili olmasını sağlamak ve dilde de kesinlikle millileşmeyi sağlamak söz konusudur diyoruz.
Evet değerli gençler, e, burada böyle bir ara verelim. Yine süreyi uzattık. E, ara verelim, bir nefes alalım. Diğer dersimizde kaldığımız yerden inkılaplardan, toplumsal alanda yapılan inkılaplardan devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.